Türkiye Kadınlar Voleybol 2. Ligi'nde mücadele eden Balıkesir Büyükşehir Belediyespor Kulübü Kadın Voleybol Takımı, Kurtdereli Kapalı Spor Salonu'nda Bolu Belediyespor Voleybol takımıyla sezon açılışı yaptı. Açılışa Balıkesir Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Yusuf Hocaoğlu, Büyükşehir Belediyespor Kulübü Başkan Yardımcısı ve Voleybol Şube Sorumlusu Mesut Eray, Büyükşehir Belediyespor Voleybol Şube Sorumlusu Ömer Marmaralı, 6 Eylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan'la çok sayıda spor sever katıldı. Açılış saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Ardından Balıkesir Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Yusuf Hocaoğlu bir açılış konuşması yaptı.
Bugün Balıkesir ve Büyükşehir Belediyespor misafir takımımız Boluspor'la sezon açılışı maçı yapacaktır. Bu sebeple buradayız. Öncelikle Büyükşehir Belediyespor olarak bizler yaklaşık 15 branşta faaliyet göstermekteyiz. Bu faaliyetlerin amacımız Büyükşehir Belediyespor olarak başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Deniz Uğur'un destekleriyle ve siz spor severlerin de ilgisi ve teveccühleriyle gençlere sporu sevdirmek, onlara imkanlar yaratmak amacıyla her türlü imkanı sizlere sunmak istiyoruz.
Konuşmaların ardından 6 Eylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, Bolu Belediyespor Şube Sorumlusu Gökhan Yaman'a, Balıkesir Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Yusuf Hocaoğlu, Bolu Belediyespor Voleybol Takım Kaptanı Deniz Çetin Saraca, Büyükşehir Belediyespor Voleybol Şube Sorumlusu Ömer Marmaralı da katkılarından dolayı Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan'a çiçek takdim etti. Balıkesir Belediyespor Voleybol takımı ile Bolu Belediyespor Voleybol takımı arasında oynanan hazırlık karşılaşması Bolu Belediyespor'un 3-2'lik üstünlüğüyle sona erdi.